İyi günler. Günün anlam ve önemine göre gene bir yazımız var. Türkiye'nin çifte kabusu. Şimdi bakalım konuşulanlara. P K K'nın ortaya çıkması hangi tarihte olmuş? bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası hemen ortaya çıktı, gelişti, dış ülkelerden destek buldu. Bizim çocukları A B D'nin Kenan Evren, Kenan ülkesi İsrail, kodlu isimler bunlar ve arkadaşları Türk milletinin demokrasi yolculuğuna, özgürlüklerine, Atatürk'ün kendi elleriyle inşa ettiği evi Türkiye'ye kocaman bir kılıç darbesi indirdiler. Hayatlarımızı darmadağın ettiler. Sırayla devletin başına geçenlere bakalım şimdi o saatten bu saate kadar. İlk Kürt Malatyalı başbakan oldu ve sonra sivil cumhurbaşkanı oldu. Gelenek bir genelkurmay başkanının cumhurbaşkanı olmasıydı Türkiye'de. Bir kişi hariç o saate kadar hepsi genelkurmay başkanlarından olmuş Atatürk'ten başlayarak. O da Celal Bayar'dı ve İstiklal Savaşı kahramanıydı. Özal ve P K K çifte kumrular olarak ortaya çıkınca A B D'nin çocukları olarak tez, antitez olarak boy gösterdiler. Hep antitez Türklerdi. P K K çeşitli adlarla parti kurdu, meclise girdi. Ama bir arpa boyu yol gitmedi. Güneydoğu'da aşiret değişik bir boyuta ulaşamadı. Gene Osmanlı Devleti'nde olduğu gibi ekaliyetler kapitülasyon istiyor. Şimdi M H P sıralarının alkışları, DEM Parti ve P K K'ya yaklaşımları, karşı çıkanlara galis küfürlerle saldırıyor. Hiç insanın aklına gelmiyor böyle bir şey. Çok enteresan. Yenir yutulur laflar değil, adeta Apo'ya yalvarıyor kürsüden. Nedeni arkada. Gündem anayasadan. Türk sözünü çıkarıp kendilerine göre bir bahane uydurmak, Atatürk'ün temelini attığı Türkiye Devleti'nin temelini sökmek, tepelendiği yerde daha çok kalmak, saltanatına devam etmek.
Bakalım çifte yönetenler neler yapmış? A B D tezi olarak Amerika'ya kaçanlar, servetini Amerika'ya kaçıranlar, A B D'den memlekete ithal edilip yönetici yapılanlar, hatta bakan bile Türklere karşı te-, karşı tez olarak geldiler ve görevlerini yaptılar. Her şey gözler önünde bir oyun ve güçlüler bizim paramızı yiyorlar çıtır çıtır. Bizim yaptığımız saltanatımızda kendilerini gere gere geğirerek yaşıyorlar. Şiir yazamıyorlar. Yetenekleri hiç yok çünkü yöneticilikle, ama Türklerin sırtında şiir gibi yaşıyorlar. İyi günler, hoşça kalın.